Geldiniz değerli konuklar, şeref verdiniz. Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamaz. Gönlümdeki köşk olmasa, eğlenecek yer bulamaz. Gönlümdeki köşk olmasa. Senden aldım bu feryadı, senden aldım bu feryadı. Bu imiş dünyanın tadı, anılmazdı Veysel adı. O sana aşık olmasa, anılmazdı Veysel adı. O sana aşık olmasa. Teşekkürler.
Efendim, benim Ankara'dan derlediğim bir türküyü de Hülya Tarhan Hanım söyleyecek. Kayaşlı'nın Kirazı.
Bu yazı. Gel beraber gezelim, geçirelim bu yazı. İşte şöyle böyle, oyna güzelim oyna. Bu zillere zillere, hayat geçiyor böyle. İşte böyle böyle, oyna güzelim oyna. Bu zillere zillere, hayat geçiyor böyle. Çok gezdim Ankara'yı, bulamadım izini. Çok gezdim Ankara'yı, bulamadım izini. Nereden de sevmiştim şu Ankara oğlunu. Nereden de sevmiştim şu Ankara oğlunu. İşte şöyle böyle, oyna güzelim oyna. Bu zillere zillere, hayat geçiyor böyle. İşte şöyle böyle, oyna güzelim oyna. Bu zillere zillere, hayat geçiyor böyle.
Heh. Şimdi Afyon Emirdağ'a gidiyoruz.
Şimdi biraz sonra devam edelim mi hocam?
Bu son olsun da
Biraz sonra devam edelim. Ee, ödül töreninden sonra devam edelim hocam, olur mu?
bir dakikalık da neyse.
Yani ödül töreninden sonra devam edelim. Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Oldu.